Bu ikili oturdu, Orta Doğu'nun kalbi Gazze için plan yaptı. Bilin bakalım ne yok? Bu planda Gazze'liler yok. ABD Senatosu'nda ayakta alkışlarla karşılanan eli kanlı İsrail Başbakanı Netanyahu bu kez ABD'nin yeni başkanı Trump tarafından karşılandı. Trump otururken sandalyesini çekerek bir katilin hizmetkarı olduğunu gösterdi. 7 Ekim'den bu yana İsrail'e en büyük askeri desteği sağlayarak Gazze'yi yerle bir ettiler. Taş üstünde taş bırakmadılar. Şimdi ise Gazze yaşanılacak bir yer değil. Dönmek istemelerinin tek sebebi alternatiflerinin olmaması. Mısır, Ürdün ve diğer Arap ülkelerine gitmeliler diyor Trump. O kadar insancıl ki yaklaşık 2 milyon Gazze'liyi sürgüne göndermek için böyle bir bahane buldu. Peki Gazze'yi bu hale kim getirdi? Netanyahu ve en büyük destekçisi ABD. Üstelik Trump her fırsatta Gazze'yi İsrail'den devralacağını söylüyor. Plan tanıdık olsa gerek. Yine ABD, yine kaos, kan, ölüm, gözyaşı, yoksulluk ve yine istikrar iddiası.